Merhaba arkadaşlar. ÖSYM tarzı sorular üçgende alan test 10'la devam ediyoruz. Şimdi şöyle diyelim, ilk sorumuz ne diyor bakalım. Birinci sorumuzda şöyle bir şekil verilmiş. Şekil buraya katlanmış. B, C üssü arasındaki mesafeyi 3 santim olarak vermiş. AB uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradaki parça, bakın buradaki parça buranın aynısı olduğuna göre, katlandığına göre demek ki buradaki alan 2S kadar. Burası 2S ise burası da 2S olacak. Şuradan devam edelim. Şimdi buradaki parçaya ne söyleyebiliriz? Buradan itibaren şurası 3'tü. Buranın da 3 olduğunu söyleriz. Nasıl söylüyoruz? Bu alan S, buradaki alan S olduğuna göre S'e 3, S'e 3. O zaman burası 3 oldu. Bu durumda şurası 6 ise buradaki parçamız 6 olmak zorundadır. Buradan devam ediyorum. Bakınız sevgili arkadaşlar, şurası, şuradaki parçamız 3S kadar. 6'ya 3S gelmişse S. Yani 3S'e S 3'te 1'i. O zaman 6'nın 3'te 1'i nedir? 2'dir. O zaman burası 2. Demek ki şurada bir dik üçgen var. Bu dik üçgende dik kenarın bir tanesi x kare x. Bunun karesini aldık. 2'nin karesini aldık. 3'ün karesine eşit. Bu durumda 9'dan 4'ü çıkarsam x kare eşittir 5. X eşittir. Bu durumda kök 5 olarak bulunacak. Cevabımız da B şıkkı çıkacaktır. Hemen ikinci soruyla devam edelim. 1 numaralı merdiven duvarın D noktasına ve zeminde A noktasına, 2 numaralı merdiven ise duvarın C noktasına ve zeminde B noktasına değmektedir. DEFC dikdörtgendir. AB'den DC'yi çıkartırsam 12 oluyormuş. Hemen AB'yi bulalım. AB'den DC'yi çıkartırsam. Yani o zaman arkadaşlar ben tamamından şu parçayı çıkartırsam şu ikisinin toplamı kalır. Bu ikisinin toplamı 12'ymiş. Bunu tespit etmiş olduk. Açımız 15 derece. Burada da 15 derecelik bir açı var. Buna göre neyi sormuş? Duvar arasındaki dik üçgenlerin alanları toplamı nedir diye soruyor. Ben o zaman şu noktadan şu noktadan bir paralel doğru çizsem. Nereye geldiğinin çok bir önemi de yok aslında. Buradaki DC parçası, yani şuradaki DC parçası buraya gelmiş oluyor. Bu parça buraya paralel. 15 derece ise buradaki açı 15 derece. Şurası zaten 75 dereceydi. Yani tamamı 90 derece. Ne demiştik? Buradaki parçayla buradaki parçanın toplamı 12 idi. O zaman şuranın tamamı 12 olmak zorundadır. Aradaki farktan dolayı. 15, 75, 90 üçgeninde yükseklik tabanın 4'te 1'iydi. O zaman buraya da 3 geldi. Yüksekliği 3, tabanı 12 olan üçgenin alanı 3 çarpı 12 bölü 2'den 18 olarak bulunacak. Cevabımız da burada D şıkkı çıkacaktır.
Hemen zaman kaybetmeden 3. soruyla devam ediyoruz. 3. sorumuzda iki tane şeklimiz var arkadaşlar. ABC üçgeni şeklindeki mermer parçası taşınma esnasında şekil 1'de görülen kesik noktalardan çatlamıştır. Mermer çatlak kısmından kesilerek şekil 2'deki parça elde edilmiştir. AC uzunluğu 12. Şuradaki AC uzunluğunu 12 olarak vermiş. Bunu yazdık üzerine. Buna göre şekil 2'deki mermer parçasının görünen yüzeyin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Yani arkadaşlar bize şuradaki parçayı atın, geriye kalan parçanın alanı nedir diye soruyor. Ama burada bir şey atladım mı ben acaba? Heh, evet. ABC üçgeni şeklindeki mermerin diklik merkezi olduğuna göre D noktası diklik merkezi. Yoksa bu soruda çıkması biraz zor olacaktı. Şu D noktası diklik merkezi. Yani ben buradan bir yere devam ettirdiğimde dik olacak. Buraya devam ettirirsem yine dik olacak. Şimdilik şurası yeterli gibi gözüküyor. Onun için 45 45'te yazayım. Yani buraya A dersem burası A olacak. Buradan devam ettirdiğimde şurası 90 derece. Buradaki açımız 45. Burası 45. O zaman buradaki açımız da 45 derece oldu. Yani arkadaşlar biz şunu alttaki şekilde de göstereyim isterseniz. Daha net olsun. Yukarıdaki ile aşağıdaki karışmasın. Şuraya A dedim, buraya A dedim. Buradaki parçaya B dersem buradaki parça da B olacak. İki şekli birlikte düşünün. Yani 45, 45 olduğu için bu kenara B dedik. Burası da B oldu. Şuradan ne görüyorum? Pisagor bağıntısını görüyorum aslında. Bakın şuradaki parçaya B dediysem A kare artı B kare 144'e eşit. A kare artı B kare eşittir 12'nin karesine ya da o da 144'e eşit. Elimizdeki verilerden bir tanesi bu. Bana ne lazım? Bana ne lazım? A çarpı A bölü 2 şuranın alanı lazım. A çarpı A bölü 2 yani A kare bölü 2 lazım. Bu tarafın alanına da B çarpı B bölü 2 yani B kare bölü 2 lazım. Bu durumda arkadaşlar ben A kare artı B kareyi de biliyorsam o zaman bize bu iki alanın toplamı şöyle bir şey geliyor. A kare bölü 2 artı B kare bölü 2 geliyor. Zaten şuranın toplamının 144 olduğunu biliyoruz. 144 bölü 2'den 72 olarak bulunmuş oluyor istenen alan. Burada da cevabımız arkadaşlar C şıkkı çıkıyor. Cevabımız C oluyor arkadaşlarım. Evet, kaçıncı soruydu? Üçüncü soruydu. Devam edelim. Dördüncü soruyla eş karelerden oluşan zeminde verilen ABC üçgeninde yeşil renge boyalı alan kırmızı renge boyalı alanın kaç katıdır diye soruyor. Şimdi buradaki parçalara bakarsak şurayı bir yaklaştıralım. Yani şurayı bir çizelim. En azından burada 1'e 1, 2, 3 oranının olduğunu görüyorum.
Yani buradaki parçaya A kadarlık bir alan geliyorsa şuradaki renge 3A'lık bir alan gelecek. Çünkü bakın 1, 2, 3 parça. Burası bir parça. Bir parçaya A geliyor. 3 parçaya 3A geliyor. Şimdi buradan itibaren başlarsak şuradaki 3 parça birbirine eşit midir? Hatta 4 parça birbirine eşittir. Çünkü bakın bunlar paralel, paralel, paralel olduğuna göre buradaki parçalar birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi buradan devam ettirirsek hatta şunu da görüyorum. Buradaki parçalar da birbirine eşit olacak. Buna göre 2, 2. Yani şuradaki alan şuradaki alanla eşit. Bir taneye 4A'lık bir alan geliyorsa bir taneye bakın 4A'lık bir alan geliyor. Nereye? Buradaki bir çizgiye 4A geliyor. O zaman 3 çizgi 12A gelecek. Buraya 6A, buraya da 6A kalması lazım. Eşit olduğu için. Bu durumda bize neyi sormuştu? ABC üçgeninde yeşil renge boyalı alan, kırmızı renge boyalı alanın kaç katıdır? Yeşil renge boyalı olan 6A, kırmızı renge boyalı alan kaç A? 3A. O zaman bunun iki katıdır arkadaşlar. Cevabımız da burada C şıkkı çıkar. Geçtik. Bir sonraki sorumuz sanırım çizdirmeli bir soru. Fatih öğretmen Nisa'yı tahtaya kaldırıp şu yönergeyi uygulamasını istemiştir. AB AC'ye dik. AB AC'ye dik. Şöyle olacakmış üçgenimiz arkadaşlar. AB burası. AC burası. Bu da buna dik olacak şekilde yapıyorum. Hemen harflerini de yazıyorum. Şurası B olsun, burası A olsun, burası C. AB, AC dik olduğuna göre şurası 90 derece. İlk öncülümüzü yaptık. B köşesinden çizilen kenar ortay AC doğrusunu D noktasında kesiyor. B köşesinden çizilen kenar ortay. Kenar ortay dediğine göre şurayı iki eşit parçaya bölüyor. Nerede kesiyormuş? AC doğrusunu D noktasında kesiyor. Burada da sıkıntı yok. BE eşittir 2 tane EC olacak şekilde E elemanıdır BC. Alıp ED doğru parçasını çizelim. Şimdi ED doğru parçasını çizdik. Şuraya pardon bir bakalım. BE EC. BE EC. EC uzunluğuna K dersek, şuraya K dersek arkadaşlar şu taraf 2K olacakmış. Onun için E noktamız burası oluyor. DE doğru parçasını çizelim. ED doğru parçasını çizelim demiş. Şurayı da bu şekilde çizdik. Şimdi buraya kadar geldik. AB uzunluğu 6. BD uzunluğu 6 kök 3. Burası 6 kök 3. Bizden istediği yer BED'nin alanı. BED. Yani şuradaki alan istenmiş arkadaşlar. Olayımız bu kadar. Şimdi bir kere şunu bileceğiz. K'ya 2K. Yani buranın alanı A kadarsa buranın alanı 2A kadardır.
6 ile şuradaki 6'yı yükseklik DC uzunluğunda taban kabul ederseniz 6 çarpı burası bölü 2 3A'ya eşit oldu. Yani 6 çarpı bir şey bölü 2 eşittir 3A oldu. O bir şeyi bulmam lazım. Onu da şuradan buluyorum. Pisagor bağıntısını uygularsanız şuraya x dediğimizde 6x 6 kök 3. Yani buradaki parça arkadaşlar uzun uzun da işlem yaparsanız 6'nın karesi artı x'in karesi eşittir 6 kök 3'ün karesine. Buradan 108, 36, 72 x eşittir 6 kök 2. Buradan 6 kök 2 olarak buluyorsunuz. Yani bu uzunluk da 6 kök 2'dir. O zaman 6 çarpı 6 kök 2 bölü 2. 6 çarpı 6 kök 2. 36, 18 kök 2. 18 kök 2 nereye eşit? 3A'ya eşit. A buradan 6 kök 2. Bizden istenen yer arkadaşlar 2A olduğu için 12 kök 2 olarak bulunacak. Burada cevabımız D şıkkı çıkacaktır. Evet, 6. soru. Önce bir şeklimizi okuyalım. Şekil 1'deki ABCD üçgeni biçimindeki kağıt EF boyunca katlanarak şekil 2 elde edilmiştir. Şekil 2'deki A üssü EF üçgeninin ağırlık merkezi BC üzerindedir. EF BC'ye paralel olduğuna göre alan A üssü KL. Hemen bakalım. A üssü KL yani şuradaki parçanın alanının EBCF'ye şuradakine oranı nedir diye soruyor. Arkadaşlar şurası ağırlık merkezi lafı okudum sanki. Katlanarak şekil 2, şekil 2'de üçgenin ağırlık merkezidir. Şekil 2'deki A üssü EF üçgeninin ağırlık merkezidir. A üssü EF. Şuradaki KL doğrusu şurada arkadaşlar ağırlık merkezine denk geliyormuş. Ağırlık merkezine denk gelirse zaten şu orantı olur. Ağırlık merkezi olduğuna göre K'ya 2K oranı vardır. Burada benzerlik oranından 2K'ya 3K oranı dersem, yani şunun tamamının oranı 2 bölü 3 olduğu için benzerlik oranı 2 bölü 3'tür. Karelerini alırsam 4 bölü 9 alanlar oranıdır. Bu durumda ben şunu yazabiliyorum. Buradaki alan 4A iken tamamının alanı 9A, buraya 5A'lık bir alan kalmış oluyor. Bu şekil şurada var arkadaşlar. Şurası 9A demek. Çünkü bu buraya katlanmıştı. Burası 9A. Burada böyle bir orantı verilmiş mi bakalım. Burada nasıl bir orantı var? Şimdi buradaki parçaya 2K'ya K demiştik. Bakın şurası toplamda arkadaşlar. Şurası 3K kadarlık bir parça. Şimdi dikkat edin, burası 2K'ya K kadarlık bir parça. Yani şuranın uzaklığı K kadarlık bir parça. Tamamı da 3K'ydı. Aynı şekilde yerine yazdım. Bu durumda buradaki parçanın tamamı oranı 3 bölü 4. 3 bölü 4'ün benzerlik oranına göre yaparsanız işlemini 9 bölü 16 gelecek. 9 bölü 16 zaten biz buraya 9A demiştik. O zaman buraya 7A'lık bir parça kalmış olacak. Tamamı 16 olduğu için. Neyi sormuştu? 4A'nın 7A'ya oranını soruyor. 4A'nın 7A'ya oranı. Çünkü burayı biz 4A bulduk. Burayı da 7A bulduk. O zaman toplam 4 bölü 7 olmuş olacak. 6. sorumuzun cevabı C şıkkı çıkacaktır. Devam edelim bir sonraki soruyla.
Evet, şekil 1'de verilen dik üçgen şeklindeki kartonlar şekil 2'deki gibi birleştirildiğinde üst tarafta kalan X ve Y alanlarının oranı nedir diye soruyor. Yani bizim burada parçaları tespit etmemiz lazım. Şimdi sevgili arkadaşlar burada ne yapmış? Şu üçgen zaten 45 45 90 üçgeni, maviyle taranmış olan üçgen. 45 45 geldi. Buraya 45, buraya 45'i yazdım. O zaman buradaki parça 5, buradaki parça 5. Burada da 5 olması gerekiyor mecburen eşit olduğu için. 5 5 geldi. Buradan sonra şu üçgenin kenarı tamamı 10'du. Yani buranın tamamı 10'du arkadaşlar. Buranın tamamı 10'du. 10'sa yani şu uzunluk 10'sa şurası orta taban. Yani burası 5. Ama bu üçgene bakarsanız bir kenarı 10, bir kenarı 8'di. O zaman şuraya 3 birimlik bir parça kalıyor. Buranın tamamı 8 ise yine orta tabandan dolayı şurası 4 olacak. Demek ki buraya da 6 kalacak. Yani şu kelebek benzerliğinde 3'e 6 oranı varsa, benzerlik oranı 3'e 6 ise arkadaşlar bu 1 bölü 2 demektir. 1 bölü 2'nin alanları oranının kare, yani benzerlik oranının karesi alanlar oranı olacaktı. 1 bölü 4 olarak bulacağız. Demek buranın alanı 1 iken buranın alanı 4 olacak. 1 bölü 4 burada cevabımız olur. Tabii ki kat olarak düşünüyoruz bunu. Evet, buradaki son sorumuz şekil 1'de önden görünümü verilen masanın 1 metre uzunluğundaki AD ve BE ayakları orta noktaları olan C noktasında kesişmektedir. Şimdi bu çubuğun tamamı 1 metre. 1 metre ise tam ortadan kesiştiğine göre 50 santim 50 santim olacak. Yani şunlar 50 santim 50 santim 50 santim olarak gelecek. Bunu biliyoruz artık. Diğer tarafta da aynı şey geçerli tabii ki. Onu da yazalım madem. Kızak yardımıyla katlanıp geliyor. Şekil 1'deki masa şekil 2'deki pozisyondan 20 santim daha yüksektedir. Burada şimdi kelebek benzerliğini düşünürseniz 20 santim daha yüksekse, yani ben buradaki yüksekliğine şöyle düşüneyim hatta. Şuradaki yükseklik x x olsa 20 santimse o zaman x artı 10 x artı 10 kadarlık bir yükselti oluşturmuş olacak. Çünkü mesafeler aynı olduğuna göre, yani 50 santim 50 santim aynı şekilde olduğuna göre burada eş üçgenler var demektir. Buradaki yükseklik neyse aşağıdaki yükseklik de aynı olmak zorunda. Aynı mantık burada da var. İkinci bir şey de şunu vermiş arkadaşlar. Şuradaki parça, yani ABC, ABC, şuradaki açıya A açısı demiş olsam, buradaki açıya B açısı demiş olsam A ile B'nin toplamı 90. Bu durumda şunu görüyorum ben. Şuradaki açıya A demem lazım. Neden? Burası 90. Burası B ise burası mecburen A. Burası 90. Burası A ise burası mecburen B. Bu durumda bu üçgen ile bu üçgen birbirinin eşi oldu arkadaşlar. Birbirinin eşi. Neden eş?
Çünkü 90'ın gördüğü 50, 90'ın gördüğü 50. O zaman bu üçgenler eş. B'nin gördüğü x, B'nin gördüğü mecburen x olmak zorunda. A'nın gördüğü de x artı 10. Yani bir dik üçgenin dik kenarlarına baktığımızda bu uzunluk x, bu uzunluk x artı 10, burası da 50 santim olarak verilmiş. X, x artı 10, 50. Bu nasıl bir üçgendir? 30, 40, 50 üçgeni olur. 30, 40, 50 üçgeni. Bunu sağlar. Onar fark olan bir üçgendir. Bunu sağlar. Pisagor bağıntısıyla da bulabilirsiniz. Bu şekilde bulmuş olduk. Bu durumda arkadaşlar şu üçgen için düşünüyorum. Bakın buradaki üçgen için. Burası ne çıktı? 40 çıktı. Burası ne? 30, burası da 30. Yani taban 60. 60 çarpı 40 bölü 2 buradaki üçgenin alanı. X çarpı 50 bölü 2 de aynı üçgenin alanı. X çarpı 50 bölü 2 de aynı üçgenin alanı. Bölü 2'ler birbirini götürdü. Birer tane 0 götürdü. 60 çarpı 4 240. Yani 240 eşittir 5x'e. Bu durumda arkadaşlar 48 olarak bulunacak x değerimiz burada cevaplarımız arasında D şıkkında var zaten. Sevgili arkadaşlar bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.